Alim büyüklerimiz der ki, hiçbir zevk aşktan daha üstün değildir. Aşağıda olan zevkler mutlak ki aşka boyun eğen bir duruma gelir. Tabi aşka talip olan çileye de taliptir. Fakat bu işin sonu rahmettir. Çünkü kalbinde aşkla pişenin yolunda Allah onu kendisinden başka hiçbir şeye muhtaç etmeyeceğinin garantisini verir. Ve o alimlerimiz der ki, pişmemiş ekmek boğazdan geçmez, ehline söylenmeyen söz de zayi olur, kalbine işlemez. Dilerim ki aşkla yanan, aşkla pişen kalbinizin gönül sofrasına sözümüz ziyafet olsun, ziyafet olsun umuduyla. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz bir gün Hazreti Ali'ye soruyor. Diyor ki, ya Ali, Allah'ı sever misin? Elbette diyor. Peki beni sever misin? Tabii ki Resulüm diyor. Peki diyor, Fatma'yı sever misin? Severim tabii diyor. Peki diyor, Hüseyin'le Hasan'ı sever misin? Severim, evet diyor. Peki diyor, ya Ali, sen diyor bu kalbe bu kadar sevgiyi nasıl sığdırabiliyorsun? Hazreti Ali o an cevap veremiyor. Eve gidiyor ve Fatma'ya, ya Fatma diyor Hazreti Fatma'ya. Resul Efendimiz diyor bana bir soru sordu ama bu sorunun altından kalkamadım. Söylüyor ve diyor ki bu kadar sevgiyi nasıl sığdırdın o kalbe? Cevabını veremedim diyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Diyor ki bu bilinmeyecek bir cevap değil ki ya Ali. Allah'ı seversin inancından, itikatinden ötürü. Resulullah Efendimiz'i seversin gönlünden ötürü. Beni diyor seversin nefsinden ötürü. Hüseyin'le Hasan'ı seversin babalık vasfından ötürü.
Hazreti Ali bu cevaptan sonra Peygamber Efendimizin yanına gidiyor ve bu sözleri söylüyor. O da diyor ki bu cevap diyor, bu diyor karşılık peygamber meyvesinin tohumundan olsa gerek. Anlıyor Hazreti Fatma'nın cevabı olduğunu ve verdiği cevaba bakar mısın? Peygamber meyvesinden olsa gerek bu verdiğin cevabın altında yatan tohum. Yani şurada anlatmak istenilen aşk muhabbetinden bahsediyor. Yani sevgiye dair bir sorunun cevabı evine gidiyor. Aşkla bir muhabbetin sonunda Hazreti Fatma'nın verdiği cevapla geri dönüp de yanıtlıyor. Nefsimdendir diyor. İnsan nefsi aşka düşer. O aşk insanı ilahi kapının önüne götüren bir yolculuğun içerisinde Allah'ın ateşinde pişerek ondan başka hiçbir şeye muhtaç etmemenin garantisi içerisinde ehli kişi olmanıza sebep olur ve ehli olmak demek sözün kalbinize gelmesine, zayi olmamasına dikkat etmeniz demek. Sözümüz, sözümüzü anlayana, anlamayan zayi edip bu zayi etmenin müsrifliğinde anlamsız yorumlar ekleyerek üzmesinler. Bizi de kalbimize düşüren bu yolculuktaki halimizi de. Elbette ki aşk çileye de talip olmak dedik ya, çileye, fakat sonu rahmettir bu çilenin. Biz o rahmete talibiz çilenin yolculuğu içerisinde. Dolayısıyla pişmiş lokmaların boğazdan geçtiği gibi ehline söylediğimiz sözler de olmayanı ehlileştirmek üzere. Niyetimiz bundan yana, niyetimiz yolculuğumuzda bundandır. Her attığımız adım aşk üzerine kurulan muhabbetin hamurundandır.
Aşk ile bir ilim kapısının ve bir peygamber meyvesinin istişare ederek bir gönle sevgiyi, bunca sevgiyi nasıl sığdırdıklarının tarifini siz de kendi gönlünüze sığdırdığınız sevginizin muhabbetiyle zayi etmeyin. Aşkane olan her sözü ehlileştirip pişirmeniz dileğiyle. Aşk ile.